Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle on birinci sınıflar birinci dönem ikinci Almanca yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda ev çeşitlerinin boşluklarına uygun harflerini yazınız denilmekte. İlk ifademize bakacak olursak buraya ne yazabiliriz? Buraya arkadaşlar Wohnmobil yazabiliriz. Wohnmobil ne demektir? Karavan demektir. Hemen buraya Wohnmobil yazmış olalım. Bu şekilde yazmış olduk. İkinci ifademize bakalım. Burada da gene bir ev tipi verilmiş. Bu ev tipi ne olabilir? Arkadaşlar buradaki ev tipimiz Reihenhaus olacaktır. Konak sıralı ev şeklinde bu ifademizi söyleyebiliriz. Reihenhaus şeklinde ifademizi söylemiş olalım. Sıralı evler şeklinde de Türkiye'ye çevirebiliriz. Üçüncü ev çeşidimize bakacak olursak buraya da Hochhaus'u yazabiliriz. Ne demektir? Gökdelen demektir. Hochhaus da gökdelen demektir. Dördüncü ev tipimizde ise ne yazabiliriz? Bäuerhaus yani çiftlik evi yazabiliriz. Bäuerhaus şeklindeki ifademizi ne yapabiliriz? Buraya yerleştirebiliriz. Bu da ne demektir? Çiftlik evi demektir arkadaşlar. Son ifademize bakacak olursak buraya da bungalov yazabiliriz. O da tek katlı ev anlamına gelmektedir. Bungalov şeklinde bu ifademizi de doldurmuş olalım. Böylelikle ilk sorumuzu tamamlamış olduk. İkinci sorumuz birbirini tamamlayan cümleleri eşleştiriniz deniliyor. Kutucukların içerisine harfleri yazınız denilmekte. Şimdi bakacak olursak arkadaşlar der Bungalow verilmiş. Ne demekti bu? Az önce de açıklamıştık. Tek katlı ev anlamına gelmekti. Mit der Wohnmobil ise karavan demekti. Im Bäuerhaus ise neydi? Çiftlik evi demekti. Das Hochhaus ise gökdelen anlamına gelmektedir. Ein Einfamilienhaus ise tek bir ailenin yaşadığı ev şeklindeki bir ifade olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Buna göre ifadelerimizi eşleştirecek olursak A'da verilene bakalım. Kann nur eine Familien leben. Sadece bir ailenin yaşayabileceğinden bahsediliyor. Sadece bir aile nerede yaşar? Einfamilienhaus'ta yaşamaktadır. Zaten içinde de gördüğünüz gibi Einfamilien yani bir aile anlamına gelen sözcüğümüz söz konusudur. O yüzden beş ile A'yı eşleştirmemiz gerekmekte. B'ye bakalım. Hat viele Stockwerke denilmiş. Bu da ne demektir? Bu da arkadaşlar çok katlı anlamına gelmektedir. Ve çok katlı buradaki binalarımızdan, ev çeşitlerimizden hangisinde olacaktır? Tabii ki de gökdelende olacaktır. O yüzden B'yi de dört ile eşleştirmemiz gerekmekte. Können die Menschen viele Tiere haben denilmekte. Bu da arkadaşlar çok hayvanı olabilir şeklinde bu ifademizi söyleyebiliriz. Burada oturan kişinin çok hayvanının olabileceğini söylüyoruz. O zaman burası ne olacaktır? Çiftlik evi olacaktır. Bäuerhaus şeklinde bu ifademizi söyleyebiliriz. C'yi de üç ile eşleştirmiş olalım. D'deki ifademize bakalım. Können die Menschen ihren, ihren Wohnort leicht wechseln denilmekte. Burada da arkadaşlar ne, denil, ne denilmekte? Yerlerini kolay şekilde değiştirebileceğini söylenmekte. Evin yeri nasıl kolay bir şekilde çevirebilir? Tabii ki de Eğer karavanda yaşanırsa kolayca yerinin değişebileceğini söyleyebiliriz. O yüzden D'yi de burada Wohnmobil'le ne yapabiliriz? Eşleştirebiliriz. E'deki ifademize bakacak olursak ist für Rentgen praktisch denilmekte. Burada emekliler için çok kullanışlıdır deniliyor. Burası neresi olabilir? Tabii ki de tek katlı bir evin emekliler için oldukça kullanışlı olduğunu söyleyebiliriz. Orada emekliler kendi istediklerini eke, ekip biçebilirler, ağaç dikebilirler vesaire şeklinde söyleyebiliriz. E'yi de böylelikle birinci ifademizde eşleştirmiş olduk. C bölümümüze geldi sıra. Burada da boşlukları im ya da in der şeklinde akuzatiflerine göre çekimlememiz genel istenilmekte arkadaşlar. İlk ifademize bakacak olursak meine Eltern schlafen denilmekte. Schlafen ne demektir? Schlafen uyumak demektir arkadaşlar. Ve nerede uyunmakta? Tabii ki de Schlafenzimmer'de uyunmaktadır. O yüzden buradaki ifademize ne diyeceğiz? Im diyeceğiz. Schlafen, Schlafzimmer olduğundan dolayı e, akuzatifini im şeklinde yapabiliriz. İkinci ifademiz Meine Mutter kocht Küche denilmekte. Nerede annemiz yemek yapar? Tabii ki de mutfakta yapar ve akuzatif halinde in der şeklinde söylememiz gerekmekte. Mein Vater arbeitet, benim babam çalışır. Nerede? Arbeitszimmer, çalışma odasında çalışır ve çalışma odası içinde im'i söyleyebiliriz. Bu, bu ekler aslında de, da anlamını katmaktadır arkadaşlar. Wir, wir baden und duschen denilmekte. Yıkanırız ve duş alırız deniliyor. Nerede? Badezimmer banyoda ve banyo olduğu için im şeklinde söyleyebiliriz. Wir sitzen und sehen fern denilmekte. Otururuz ve televizyon izleriz. Neresidir bu? Wohnzimmer oturma odasıdır. Oturma odası olduğu için de im şeklinde çekimleyebiliriz arkadaşlar. Böylelikle akuzatifleri de eklemiş olduk. Diğer bir sorumuz, burada da bize bazı kelimeler veriliyor. Bu kelimelerin bazısı Almanca, bazısı Türkçe. Almanca verilenlerin Türkçesi, Türkçesi verilenlerin de Almancası bizden istenilmekte. Şimdi ilk kelimemize bakacak olursak hell verilmiş. Hell ne demektir? Aydınlık demektir. O yüzden Türkçesi için aydınlık ifadesini yazmamız gerekmekte. Schön. Schön'ün Türkçesi nedir? Güzel anlamına gelmektedir. O yüzden buraya güzel yazalım. Eng arkadaşlar dar demektir. O yüzden Türkçesi olarak darı yazabiliriz. Klein. Klein ise küçük demektir. O yüzden Türkçesi için küçüğü yazmamız gerekmekte. Sıra geldi Türkçe kelimelerimize. Bu kelimelerin de Almancalarını karşılarına yazacağız. Karanlık. Karanlığın Almancası dunkel olacaktır. Dunkel şeklinde yazmış olalım. Uzunun Almancası lang olacaktır. Lang şeklinde yazalım. Pratiğin Almancası praktisch olacaktır. Praktisch şeklinde bu ifademizi söyleyelim. Büyüğün Almancasını ise groß şeklinde ne yapabiliriz söyleyebiliriz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra E bölümümüze devam edebiliriz. Was passt Verbeiden Sie denilmekte. Kavramları eşleştirin. Neleri nerelerde yapıyoruz şeklinde bize soru sorulmakta. Bize bazı fiiller veriliyor. Bu fiillerin nerede yapıldığıyla alakalı eşleştirme sorusu sorulmuş. İlk fiilimize bakacak olursak schlafen demektir. Schlafen neydi? Uyumak demekti. E biz nerede uyuyoruz arkadaşlar? Tabii ki de yatak odamızda ve yatak odası da das Schlafzimmer olduğundan dolayı ilk ifademizi E ile eşleştirmemiz gerekmekte. İki de kochen verilmiş. Kochen ne demektir? Pişirmek, yemek yapmak anlamına gelmektedir. Ve biz nerede yemek yaparız? Tabii ki de mutfakta, die Küche'de olacaktır. O yüzden iki ile D ile eşleştirdik. Üçte baden verilmekte. Yıkanmak, duş almak anlamındadır arkadaşlar. Yıkanmak ve bunu da nerede yapıyoruz? Banyoda. O zaman cevabımız da das Badezimmer olacaktır. C ile eşleştirmiş olalım. Dörtte Fernsehen televizyon demektir ve televizyon nerede olur genellikle? Oturma odasında olur. Televizyon izlenme genellikle oturma odasında olduğundan dolayı da dördü B ile eşleştirmemiz gerekmekte. beşe bakalım. Arbeiten deniliyor. Arbeiten nedir? Çalışmak demektir. Ve biz nerede çalışırız? Tabii ki de çalışma odamızda çalışırız. Arbeitszimmer'de. O yüzden beşle de A'yı eşleştirmiş oluyoruz. Sıra geldi son sorumuz arkadaşlar. Edatları kutucukların altına yazınız denilmekte. Güzel bir soru. Böyle bir soru sınavda karşınıza çıkabilir. O yüzden dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim. Bu edatlar bizim için oldukça önemli. Zwischen edatına bakalım. Zwischen edatı ne demektir? Arasında anlamındadır arkadaşlar. Bir iki şeyin arasında olan ifadelerimizi belli ederken kullanmaktayız. Auf edatı ise üzerinde demektir. Hemen küçük küçük yazalım arkadaşlar. Über ise ne olacaktır? Üstünde demek olacaktır. Arasındaki farkı resimlerden de anlayabiliriz. Hinter arkasında olacaktır. Vor arkadaşlar önünde demektir. In içinde zaten İngilizceden de biliyorsunuz. Anı ise ne olarak söyleyebiliriz? Üzerinde şeklinde bir şekilde söyleyebiliriz. Üzerinde yazalım arkadaşlar. Neben ise yanında olacaktır. Ve resimlerimize bakacak olursak ilk ifademizde bu suratımızın kutunun içinde olduğunu söyleyebiliyoruz. Kutunun içinde ise neyi kullanacağız? In edatını kullanacağız. Buraya in'imizi yazalım. Ardından bu resmimizde gülücüğü nerede görmekteyiz? Kutunun tam üzerinde görmekteyiz arkadaşlar. O yüzden üstünde görmekteyiz. Tam üzeri değil, bakın temas yok, üzerinde olacaktır. Ve bu yüzden de temas olmadığı için de neyi söyleyebiliriz? Über edatını söyleyebiliriz. Üçüncü resmimizde ise surat bakın kutunun tam üstünde arkadaşlar, üzerinde, yani bir temas söz konusu ve temas olduğundan dolayı da auf üzerinde edatımızı kullanabiliriz. Burada da suratımızın kutunun arkasında olarak söyleyebiliriz. O yüzden de ne diyeceğiz arkadaşlar buradaki ifademiz için de suratı arkasında olarak düşünürsek hinter şeklinde söylememiz gerekmektedir. Böylelikle buradaki resimlerimizi yaptık.
Buradaki alt kısımdaki resimlerimize bakacak olursak burada suratımız için neyi söyleyebiliriz? Suratımız burada e, önündedir arkadaşlar. O yüzden burada vor'u kullanmamız gerekmekte önünde olduğundan dolayı. Ve burada suratımızın bakın kutunun yanında olduğunu söyleyebiliyoruz. Yanında olduğu için de neben edatını kullanmamız gerekmektedir. Ve son resmimize bakacak olursak iki kutu arasında bir suratın olduğunu görüyoruz. Arasında kullanacağız ve bu yüzden de buraya zwischen edatını yazmamız gerekmektedir diyebiliriz. Böylelikle sorumuzu tamamlamış olduk. Sınavınızda resimler daha açık bir şekilde gelebilir arkadaşlar. Burada hani tam olarak resimleri anlamlandırmaya çalıştık. Ee, yani bunları resimleri fazla takılmayın. Sadece buradaki edatların anlamlarını bilseniz de sizin için yeterli olacaktır. Son sorumuzla beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları göz atabilirsiniz. Her dersin her yazılısını kanalımızda bulabilirsiniz. Son olarak yazılı sitemiz olan yazıdayım nokta net adresimizden bu yazılı sorularına ve daha fazlasına ulaşabilir. Dilerseniz kendinize çıkararak çözebilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı forum sitemiz olan forum nokta yazıdayım nokta net adresimize gönderebilir veyahut da başkalarının yapamadığı sorularda yardımcı olabilirsiniz. Bizi Instagram adresimizden takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı da unutmayalım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.